Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Part 2 yapacağız arkadaşlar. Mr. P ile giriyorum. Arkadaşlar bu arada siz bu açılana kadar siz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az 3 abone istiyorum. Ay 5 abone istiyorum. 5 abone gelirse bu videonun devamı gelecek ve 5 like gelirse bu videonun da devamı gelir arkadaşlar. Hadi bakalım Mr. P ile oynuyoruz. Bu arada her hafta like'ları <laughs> çoğaltacağım ve aboneleri, haberiniz olsun. Şunları yaktık. Aldım. Arkadaşlar şu yükü de alalım. Bu arada bu sezon çıkardım arkadaşlar. Siz biliyorsunuz ki sezonum var artık. Ne sezonu diye sorarsanız Brawl Stars sezonu. Mr. P ile ben çok iyiyim aga ya. Bitti. Bu kadar. Bir dakika sürdü. Hadi be efsanevi be. Kulübe bakalım. Tamam. Mega kumbara etkinliği gitmiş. Evet hadi bakalım. Ekranı bulanıklaştı mı arkadaşlar? Yoksa ben böyle gördüm. Anlamadım ki. Arkadaşlar yorumlarda yazarsanız ekran mı bulanıklaştı yoksa vallahi bilmiyorum. Benim gözüm böyle gördü, anlamadım. Murat arkadaş herhalde. Murat. Uf, hem öldürdü. Hem alalım. Alabilecek miyim ki? Hem alalım ya. Al şunu. Surge geldi. Surge geldi. Canım çok az. Surge. Surge fazla güçlü ya bence de. Au, Leon çok kötü vurdu.
Tamam. Pembe var. Aha vallahi pembe varmış. Surge gelme buraya Surge. Surge çok kötü vuruyor ve Pam de çok kötü vurmaya başladı. Eş gelme eş.
Ne bağırıyorsun kulağım sağır oldu.
Lan Surge geliyor oğlum, Surge geliyor. Lan Surge. Git. Surge müdür bilmem nedir. Evet. Lan ben yanlışlıkla üzgün yazıyorum. Murat. Senin arkadaş isteği gönderiyorum. İnşallah arkadaş oluruz. Tekrar oynayalım. Bu video kısa, 8 dakika 9 dakika olacak. Zaten videolarımı 9 dakika yapıyorum. Aldım şunu da alacaktım ki Murat öldü. Surge. Surge Protector. Hayır. Kötüledi bu ya. Kötü.
Ah be.
Leon gelmedi. Evet arkadaşlar, sonra iki oyun oynayacağım ve videoyu kapatacağım.
Duyduk duyduk.
Ana Maple'nin şeyi mi geldi lan?
Değil mi?
Maple'nin kostümü mü geldi? Adam nasıl almış lan onun kostümünü? Maple'nin kostümünü almış adam. Oo, hayır ya. Maple de çok
He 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 he.
Heh, çok güzel yerde vurdu bu arada.
Güçsüz diyen.
Arkadaşlar.
Boşa sıkma bot musun? Ne diyorsun ne?
8.
Orada.
Biliyoruz kör değiliz.
Aldım. Kırmen.
Ne diyorsun kımen ne kızartma mı?
Kırmasına izin vermedim.
La öldüm yükleri toplasana.
Lan git lan.
Nereye gidem Erzurum'a mı?
Baba. Çok güzeldi ya. Pra.
Gelmiyorum.
Gel.
La değil meple bir daha yanlış söylersen çakarım.
Maple'nin gerçekten kostümü geldi mi la?
Geldi geldi. Hala almamış fakir herhalde.
Dur Maple'ye bakayım.
Bekle.
Out look good.
Aa evet gelmiş.
You should have followed the rules.
Alalım. Hayır.
Evet.
Time for a game-changing play.
Hayır, yanlışlıkla elmasla aldım. Ya abi. <laughs> Ya yanlışlıkla elmasla aldım ya. Of. Tamam, son oyunum. Çok üzgünüm ya. <laughs>
Alama bebek gibi oynayacaksan oyna.
Çok üzgünüm.
Ne diyor Fransızca mı konuşuyorsun?
Evet, tüm elmaslarım gitti. En azından güzel bir <laughs> kostüm. Supercell elmaslarımı geri ver.
Bana niye vuruyor?
<laughs> Gel bakayım. Hırsımı senden çıkaracağım lan.
Tutturabilirsen çıkartırsın.
Gel. Lan ne zaman öldün?
Şimdi öldüm.
Neyi öldün? Ne zaman öldün anlamadım.
La şimdi öldüm diyorum ya.
Search. Search, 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 search. Search. Hadi hadi gel arkadaşım gelsin. Search, search, search.
Deyip durma.
Search. Bul tekrar.
Tek dör tek dör.
Search. Bul tekrar. Search. Şunu şeyde alsak çok güzel olacak ama alamıyorum.
Hayır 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 Surge.
Evet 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 evet.
Gel be.
Gel gel. Gittin gaza öldü bildiğin bot bu.
Hayır.
Evet.
Murat.
Diye bağırma kulağım sağır oldu.
Surge.
Bağırma mama.
Surge. Seviniyorsun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sus da kapat artık.
Görüşmek üzereyle. Bir dakika. Görüşmek üzere. Bye bye.